İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle börülce yemeği yapacağız arkadaşlar. Yarım kilo haşlanmış börülcemiz var. Kuru börülce kullanıyoruz arkadaşlar. Haşlanmış ve süzülmüş. 2 tane kuru soğanımız var. 2 tane küçük havucumuz var. 2 tane domatesimiz, maydanozumuz, 3-4 tane yeşil biberimiz var. Yarım çay bardağından az sıvı yağımız, karabiber, 1 çay kaşığı toz şeker, tuzumuz, pul biberimiz var arkadaşlar. Ve salçamız var arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle sıvı yağımızı tenceremizin içine alıyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Kavuruyoruz. Soğanlarımız az kavruldu. Bu esnada yeşil biberlerimizi ekliyoruz. Havucumuzu da ekliyoruz. Hepsi birlikte kavrulmasını bekleyeceğiz. Salçamızı ekliyoruz. Kokusu çıkana kadar onu da karıştırıyoruz. Salçamız kavruldu. Domatesimizi ekliyoruz. 2 tane domates. Baharatlarımızı ekliyoruz. Börülcelerimizi ekliyoruz. 5 bardak su ekledik. Üstünü geçecek kadar. Kaynayacak. Kaynadıktan sonra altını kısacağım arkadaşlar. Barbunyamız pişti arkadaşlar. Maydanozumuzun yarısını içine atıyoruz. Arkadaşlar börülce yemeğimiz pişti. Afiyet olsun. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.